Değerli dünyadaşlar, otizm konusundaki sohbetlerimizin ikincisinde Meltem Arıkan'la birlikteyiz. Ee, ilkinde otizm nedir aşağı yukarı o konularda e, bilgi aldık. Ee, şimdi peki nasıl anlarız? Ee, yani bir insana baktığımızda bize tuhaf geldiğinde ya da kendimiz kendimize tuhaf geldiğimizde ya da bizi başkaları tuhaf bulduğunda e, burada bir acaba sorusu bir, ama insanlar korkuyor da değil mi birçok durumda?
Tabii şimdi öncelikle e, bu konu o kadar böyle bıçak sırtı bir konu ki. E, şimdi çocuklarda nasıl anlaşılıyor? Eğer e, çok belirgin değilse, yani nasıl söyleyeyim, non-verbal değil, konuşuyorsa, e, işte maskelemeyi becerebiliyorsa, e, çok büyük problem yaratmıyorsa çoğu zaman gözden kaçıyor aslında spektrumdaki çocuklar. Bunlar nasıl fark ediliyor? Eğer problematik bir halleri var ise. Hele de problematik bir hal sadece yaramazlıksa ve bu çocuk erkekse orada bile kaçabiliyor. Ancak öğretmen bir şey derse ya da bu çocuklarda artı disleksiya varsa, artı öğrenmede güçlük varsa ancak o zaman ortaya çıkıyor. Halbuki doğru gözlemle e, kimi zaman e, çocuklarda böyle bir şey olup olmadığıyla ilgili bir soru işareti oluşabilir. Hem çocuklarda hem de yetişkinlerde bir kere en belirgin şey kendilerini farklı hissetmek. Başkalarının onu farklı olması görmesinden ziyade spektrumda olan herkes çocuk yaşından itibaren kendisini farklı görür. Hatta çoğu zaman e, pek çok e, çocukta da bu e, uzaylı olduğuna inanmak, başka bir gezegenden geldiğine inanmak e, şeklinde de kendini gösterebilir. Çünkü farklı olduğunu bilir. Çoğunlukla e, o yüzden de işte dediğim gibi hani başka bir şey olduğuna inanır. E, ben çok iyi hatırlıyorum. Ben çok uzun yıllar çocukken uzaylı olduğumdan emindim. Beni burada unuttuklarını düşünüyordum. O yüzden de çok küçükken e, camı açıp e, bayağı böyle cam pencereyle arada bir boşluk vardı. Orada uyumuştum. Beni görürler de alırlar, hatırlarlar diye. Sonra <laughs> hastalanmıştım bayağı çok fena. E, ama bu hemen hemen bütün spektrumda olan insanların in deep side içindeki bir şeydir. Bu dünyaya uygun hissetmezler.
Bu dünya onlara uygun değildir. Bir şeyleri anlayamazlar.
Ee, ben kendimle ilgili bir şey söylemek istiyorum burada. yirmi yıl önce filan şöyle yazmıştım. E, Dünya dünyam değil. Dünyam da dünya değil ama dünyam da bir dünya.
İşte tam öyle ne yazık ki.
Hmm.
E, ikincisi, e, spektrumda olanlar e, için çok yanlış bir tanım var. Onlar empatiden yoksun diye bilinirler. Halbuki öyle değil. E, fakat bazen spektrumun bazı yerlerindekiler duygularını tanımlamayı bilmezler.
Ah,
Duygularını adlandırmayı bilmezler. O duygularla ne yapacaklarını bilmezler. O yüzden de bu asabiyet olarak çıkabilir. Öfke olarak çıkabilir. E, depresyon olarak çıkabilir. Ama aslında hiçbiri değildir. Altında yatan onların bastırdıkları, tanıyamadıkları, anlam veremedikleri duygulardır. Çünkü bu duygular o kadar yoğundur ki başa çıkamazlar.
ah, yine ben e, yani altmış beş yaş civarında bir gün birdenbire bu yaşadığım şu anda kızgınlık dedim. Ben şu anda kızgınlık yaşıyorum ve hayret ettim. Yani bunu altmış yaşlarımda ancak kendime itirafa başladım. Yani çünkü negatif bir şey benim dünyamda şey hani ayıp gibi kızmak, öfkelenmek. Dolayısıyla hani bir tebessüm var ve sakin gözüküyorum. Ee, bu adam sakin, pek bir şey de aldırmıyor. Yo, hiç öyle değil. Ben sürekli kahroluyorum ve anlamlandırmaya çalışıyorum. Vesaire vesaire. Yani seni so- özel sohbetlerimizde olduğu gibi şimdi <laughs> dinlerken böyle gülüyorum falan. Vay.
E, ikincisi, e, spektrumda olanlar e, çocuklardan başlayayım, inatçıdırlar. İstedikleri olmazsa bayağı sinir krizine yakın tantrum geçirebilirler. Ee, böyle sadece e, onların istediği olsun, her şey onların istediği gibi e, olsun isterler. Bu şımarıklıktan değil, e, o bilmedikleri, anlamadıkları şeylerle başa çıkamadıkları için. Bir rutin onlara çok iyi gelir. E, spektrumda olan herkes rutin sever. Rutine ihtiyacı vardır. Onlar rutini tamamlar. Bir sürü şey olması gerektiği gibi olmalı gibi obsesyonları vardır. Spektrumdakilerin kimi obsesif kompulsif de olabilirler artı. Ama çoğunluk obsesif kompulsif değildir ancak obsesyonları vardır. Yani bu böyle yapılır. Bulaşık makinesi böyle yerleştirilir. Kitap böyle yazılır. Ee, şurada şöyle oturulur ve başkaları bunu yapmazsa spektrumdakiler sinirlenir. Spektrumdakiler e, çok yargıları çok güçlü ve kuvvetli insanlardır. Çok çabuk yargılarlar.
Her şeyi çok çok çabuk yargılarlar. Ancak kendileri yargılanırsa ve kendileri eleştirilirse buna çok ters tepki verirler. Kimisi kendini eğitir, hani e, okeymiş gibi gözükür ama in, içinde e, hiçbir zaman bu da okey olmaz. Ben kendimden bir örnek vereyim. Beni daha eski yıllarda tanıyanlar belki hatırlarlar. Ama bana sorsaydın ben kendimi çok e, sakin, e, yumuşak, anlayışlı bir kadın olarak tanımlardım. Şimdi dönüp bakıyorum. E, yani gördüğüm resimden pek de hoşlandığımı söyleyemeyeceğim dürüstçe. Kendimi şu anda o buradan gördüğümde son derece rigid, son <laughs> derece haddini bilmez, son derece ukala e, ve son derece yargılayıcı biri olduğumu buradan görüyorum. Ama o zaman sorsaydın bunun asla farkında değildim. Spektrumdakiler kimi zaman kendilerinin farkında olmakta da çok zorlanırlar. O yüzden de e, özellikle kadın o, e, spektrumda olan e, kadınlar e, kullanılırlar. E, o yüzden narsistlere çok çekilirler. E, çünkü kendilerini bilmedikleri için ve her şeyi taklitle öğrendikleri için e, onu söylediğiniz her şeyi çok kolay kabul edebilirler. Yani bir tarafımız çok zeki belki, e, çok güzel analiz eder, sentez yapar ama konu kendimize geldiğimizde çok e, kör bir alanımız vardır daima. Bunu kabul etmek de kimi zaman çok kolay olmaz.
Peki e, geliştirme diyelim, eğitim diyecektim ama gel-
Bu gelişmeyle değil biliyor musun Tarık? Tek bir çözümü var bunu kendini anlamakla ilgili.
evet.
Yine söyleyeceğim. Mesela bana sorsaydın ben kendimi daha eskilerde sosyal biri olarak tanımlayabilirdim. Yani sosyal etkinliklerden e, hoşlandığımı söyleyebilirdim. Külliyen yalan. Ya külliyen yalan yani. Ben öyle olması gerektiğine inandığım için e, kendimi zorluyormuşum. Hayır, onları sevmiyorum. Ama sevmemenin dışında başka bir problem daha var. Benim bedenim bunu e, bu dayanıklılığa çok da sahip değil. Ben dans etmeyi çok seviyorum. Beni bırak, bırak bir kulübe. Şu anda bile bırak. Bu yaşımda ben sabaha kadar durmadan dans ederim. Fakat ertesi günkü maliyetini artık biliyorum. Çok sevdiğim bir şey, severek yapıyorum ama o alan, ışık, kalabalık beni ertesi gün hasta ediyor. Ondan sonra benim üç gün dinlenmem lazım. Hiç sosyalleşmemem lazım.
Evet.
Ya da bir sosyal ortama katıldım. Diyelim ki gittim. Çok güzel, çok keyifli. Ama artık biliyorum ki benim mesela kaldırabilme yetim, bir sosyal durumu e, da başa çıkma, sinir sistemimin başa çıkma gücü e, neredeyse on beş günde bir. Ben haftada bir sosyalleşirsem ondan sonraki hafta uyku problemlerim başlıyor, hafif baş dönmelerim başlıyor, egzamalar çıkmaya başlıyor, çok yorgun hissetmeye başlıyorum. Bunların çoğu fiziksel. Aslında bunun tek sebebi sosyalleşmede harcadığımız enerji. Bizim için sosyalleşmek diğer insanlardan çok daha fazla enerji isteyen bir durum.
Çok doğru. Bu benim için de geçerli. Ben çok gereğinden fazla sosyal yaşamak zorunda kaldım. Uluslararası ilişkiler, ülke içi ilişkiler vesaire. Ee, ben aslında temelde asosyal <laughs> bir insanım gerçekten. Ee, evet. Hmm. Ee, peki e, e, dinlenmenin önemi, bir sohbetimizde buna değinmiştin. Tam da bu nokta. Buna değinip e, üç dakikamız var. E, dinlenmenin önemi şu anda yetişkinlere dönük ve ve hatta çocuklara dönük, onları sakin bırakmaya dönük, kendi başlarına bırakmaya dönük ihtiyaçlar.
Tamam, üç dakikada şunu söyleyeceğim. Şimdi burada benim bir tane danışanım vardı. Farklı farklı e, psikologlarla görüşmüşler. on dört yaşında. Bir sürü teşhisler almış. Hiçbir şey fayda etmiyor. Neyse en sonunda e, bir şekilde beni duymuşlar, bana geldiler. Önce benim çocuğa söyle, okula gitmek istemiyor sabahları, uyanamıyor, asabi, tek bir şey söyledim. Tamam, okula gitmek istemiyorsan gitme. Ne yapıyorsun? Bir dinliyorum ki rugby oynuyor, futbol oynuyor, oradan çıkıp e, piyanoya gidiyor, oradan çıkıp bir hafta sonları a, çocuğun hiç böyle duracak zamanı yok. Önce dedim ki dinlenmen gerek. Bu çok fazla. O yüzden de sen başa çıkamıyorsun. Çünkü zaten spektrumda. Ee, sana bir şey söyleyeyim mi? Tempoyu değiştirip çocuktan bazı şeyleri bıraktırıp düzenli biraz zorlamayla her pazar hiçbir şey yapmadan onun evde oturmasını sağladıktan sonra çocuğun problemlerinin yüzde altmışı çözülür. Bu yetişkinler için de geçerli. Yine benim bir danışanım çok sık hastalanıyordu. Ee, benle görüşünce o da spektrumda olduğunu keşfetti. Ee, ve dinlenmeye başladı. Yani dinlenme aralığını arttırmaya başladı. Sosyalleşmesini azalttı. Biliyor musun ki hastalıkları çok azaldı?
Çünkü sos, bizim için e, her tür diğer insanlar için, spektrumda olmayan e, insanlar için sosyal ilişki doğal olan bir şey. Kendiliğinden oluyor. Bizim için doğal olan bir şey değil. Biz sosyal iletişime geçtiğimiz zaman arkada e, başka bir kayıt daha çalışıyor. Doğru mu söyledim? Doğru mu yaptım? Ha, o bunu mu dedi? Tamam, şimdi burada ne yapmalıyım? Ay, burada mı durmalıyım? Orada mı durmalıyım? Bizim arka plan çok fazla çalışıyor. O da bütün enerjiyi emiyor. Tekrar söylüyorum. İşte, sosyal ilişkilerde, e, gece hayatında biz normal insanlardan kimi zaman iki, kimi zaman üç kere daha fazla enerji harcıyoruz. O yüzden de onlardan çok daha fazla dinlenmemiz gerekiyor. Başka bir durumda e, biz ne yazık ki kendi bazen bedensel uyarılarımızı da anlayamıyoruz. Mesela bazı spektrumda olan insanlar aç olduğunu bilmez, doyduğunu bilmez, susadığını bilmez, yorulduğunu bilmez. Ben onlardan bir tanesiyim. Bir iş varsa o bitene kadar ölecek olsam durmam. O biter, e, sonra ben de bitiririm. <laughs> O yüzden de
Program da burada bitiyor şu anda, kesilmek üzere.
evet, e, o yüzden de düzenli dinlenmek spektrumdakilerin pek çok probleminin azalmasına faydalı olur.
Çok çok teşekkürler.